Ayna grubunun bir parçasında ölüm ölüm kalanların uydurması diye çok güzel bir söz var. Benim çok hoşuma gidiyor. Ee, Ferdi Tayfur ölüme nasıl bakıyor?
Ölüm Allah'ın emri yani. Doğduk, yaşadık, öleceğiz. Onun daha derinlerine girmeye, efendim yani ölümün, yani ölüm, ölümü niye konuşalım ki bir defa yani? Bir gün kapı, kapının, kapının, kapının eşiğine bakarsın bir bülbül konar.
Siz o çizgiye çok yani e,
<laughs> Bir de kık kık öter selam ben geldim der gidersin beraber. Koluna girer gidersin. <laughs> Doğru mu yani?
evet.
<laughs> Bülbül omuzuna alır seni götürür eğer amelin paksa seni götürür de işte güzel cennetin olduğu yere tap koyar sen buraya geldin der gider. Ama amelinde bir şey, sakatlık varsa artık onun sualini sen mezarda verirsin. Yani ölümü, ölümü de, de şey yapmaya gerek yok. Ee, var olduğuna inanıyorsan bir gün öleceğine de inanacaksın yani.
Ölüm, her ölüm erken ölümdür derler biliyorsunuz.
Çünkü ana rahmine, ana, ana rahmine düşen her cenin ölüme çıkan bir e, sefere başlamıştır.
Evet.
Eninde sonunda istediği kadar gitsin, istediği kadar dünya, dünyadır bu alemde baki kalan iki şey vardır. <laughs> Biri e, dünyadır, diğeri ise aptallıktır. İki şey bakidir.